Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Çaykur Rizespor zaferinin ardından değerlendirmelerde bulundu. Ayrıca başarılı hoca, kaleci transferi için de net konuştu. Galatasaray'da Okan Buruk'tan transfer sözleri geldi. İlk olarak mücadeleyi kısaca değerlendiren Okan Hoca, kaleci için de toplantı zamanının geldiğini anlattı. Okan Buruk'tan transfer K R I T I yumuşak G I, biraz daha üretebilirdik. Rizespor, iyi savunma ve etkili hücum geçişleri yaptı. Açıkçası oyun içerisinde kalitemizi biraz daha ortaya koyabilirdik. iki ila birden sonra zorlandık, diğer bölümlerde ise çok net bir şekilde dengeliydik. Rizespor iyi oynadı, bize karşı iyi işler yaptı. Onları da tebrik ediyorum. Transferde en hareketli saatlere girdik. Kaleci anlamında bizim ve P S G'nin içerisinde olduğu, oyuncu giriş ve çıkışı bekleniyor. Birazdan transfer toplantısına katılacağım. Kaleci ile ne durumdayız ve ne yapacağız? Ona göre süreci netleştireceğiz. Sıkça sorulan sorular, G A L A T A S A R A Y D A kaleye kim bekleniyor? Aslan, Manchester City'nin Gianluigi Donnarumma'yı transfer etmesini ve Ederson'un ayrılığını onaylamasını bekliyor.